Hocam Beşiktaş'a hoş geldiniz.
Oğlum ne Beşiktaş var, Newcastle United denildi. Vaa! Dolandırıldık la! Vaa! Paralar gitti la!
Hocam kadromuz geldi, buyurun bakın.
Bismillah. Oğlum Afrika ithalatı sadece Beşiktaş'a mı yaptı? Kabileden siktir Beşiktaş'a gelmiş. Kristof Kolomb Amerika'yı bulmuş. Samet Aybaba Afrika'yı. Oğlum transferler ne durumda?
Hocam Ronaldo ile görüşmeleri sürdürüyoruz. Ufak pürüzlerimiz kaldı.
Güzel. Ne gibi?
Hocam Ronaldo günde iki kebap istiyor. Biz bir kebap diyoruz. Artı bir lahmacun diyoruz.
Bir buçuk. Bir buçukta anlaştık.
Tamam hocam, 1,5 verelim. Quaresma dünden razı hocam gelmeye. Pepe de herhalde gerçekten olsa gerek uçağın tarihini karıştırmış.
Bu Pepe her zaman bir sorun yaratıyor. Her zaman. Pepe, Nani, Quaresma, Ronaldo. Bu dörtlü istiyorum.
Tamam hocam.
Çabuk. Evladım yaklaşır mısın? Şimdi Omar 3 milyon. Hadi Tayfur'a da düz hesap 2 desek topla 5. Biz 5'e 5 milyon euroya inek alsaydık daha karlıydık. Harbiden diyorum. Sizin önceki transfer başkanınız kimdi? Samet miydi?
Evet başkanım.
Bundan sonra Tayfur ve Omar Colley gidiyor. Yerine 40 bin tane inek alınıyor ve tesislerde otlanıyor. Bitti.